Kim o?
Ne vuruyorsun lan? Bekle lan. Aykut Elmas'ın daha bir şeye uymadığını görmedim. Göremeyeceğiz de galiba. Adam her şeye uyuyor ya. Şaka gibi.
Madem bu kadar çok biliyorsun her şeyi, niye geldin abi maça? Şampiyon.
Olmasını.
Kitap okurken nasıl bir gaza gelmeydi bu anlamadım ki.
Dans edin. Aha abi kesin cringe bir şey geliyor bak.
Swish, swish, bish. Another one in the basket.
Şey.
القسوة يا عيني مرة.
Yan gelir. Girilili.
Ay geliyor geliyor geliyor. Eski sevgilim bana ayrıldıktan sonra. Oha çok büyük başarı. Hocam iyi izleyin. Pardon ya, benim sevgilim yoktu. Tamam, bok gibi bir espriydi, lütfen bana küfür etmeyin.
Size bir şey soracağım. Dedim bunun çakmadığını anlamış mı ne? Neden?
Hayır yani ha, birisi de...
Heh, bir sen eksiktin. Geri zekalı tipe bak.
Ulan şuna bakmak istiyorum. Of, efsane vücudum var Photoshop'ta. Ulan Görkem ne yaratıcı bir herifsin. Yarım yüz foto.
Şimdi bir şey soracağım. Her şey süper. Neden kafan yarım?
Abi bu tipi ne? Abi bu kaş ne? Bu bıyık ne? Selam kızlar, dişim sızlar. Yapacağın espriyi s-
Böyle fotoğraf mı olur arkadaşlar ya? Götünüzü, ay pardon gözünüzü seveyim ya.
Artık dayanacak gücüm kalmadı. Devamını bilmiyorum bu şarkının.
Ben gidiyorum ya. Şu, şu çocuğu da bir engelle. Ben niye Instagram kullanıyorum ya? Lan her gün aynı şeyi görüyorum lan. E tamam lan kendim boğacağım.
Sakın taklidini yapma bunu. Sakın. Allah belanı versin senin ya. Bu videoyu kapatsak mı ya? Ben niye sürekli kendimi ifşa alıyorum? Abi milletin eline koz veriyorum. Millet S S alıp profil yapıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar, o eski halimden eser yok şimdi.
Bu arada hala kendimi gelişmiş hissedemiyorum. Yani bir şeyler... Ya Görkem git şuradan ya.
Durdurduğum yere bakın. Ya bir kişi de çıkıp dememiş Görkem bıyıklarını s**. Şunu vuracağım bir tane ha.
Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Alo, Deliler Hastanesi mi? Bir tane hasta var da karşımda şu an ağzını yüzünü yamultuyor. Tamam, bir an önce alırsanız sevinirim. Bu dayı çok komik ya, buna çok gülmüştüm ben. Soner Julfa ismiymiş. Acaba duruyor mu hesapları? Bakmaya üşendim. Hep de dayıları yapmışım yalnız.
Aha şuramdan sev beni. Aha buramdan.
Ne yapıyorsun sen ya?
Buramdan öp beni. Aha buramdan.
Bir yandan da ekrana bakıyorum. Adam ne yapıyor ona göre hareket yapıyorum. Adam ne yapıyor ona göre hareket yapacağım.
Aha şuramdan sev beni. Aha buramdan.
Ah neler yaptım.